Kasım-Jomart Tokayev, Vladimir Putin ile bir görüşme gerçekleştirdi. Devlet Başkanımız St.Petersburg ziyaret programının yoğun ve verimli geçtiğini belirtti. Avrasya Ekonomik Birliği ve BDT formatlarında taraflar işbirliğine ilişkin güncel konuları ele aldı ve bir dizi önemli karar kabul etti. Kazakistan önderi ayrıca bu yılın ikili ilişkiler açısından da başarılı geçtiğini, ülkeler arasındaki etkileşimin istikrarlı biçimde artan bir seyir izlediğini vurguladı. Vladimir Putin ise Kazakistan ile Rusya arasındaki işbirliğinin tüm alanlarda geliştiğini ifade etti.
Можно сказать о том, что двусторонние отношения развивались по восходящей линии,
İkili ilişkilerin artan bir ivmeyle geliştiğini söyleyebiliriz. 12 Kasım'da Rusya'ya gerçekleştirdiğim devlet ziyareti tam anlamıyla başarıyla sonuçlandı. Bu ziyaret sırasında gösterdiğiniz sıcak misafirperverlik için size teşekkür ediyorum. Kazakistan açısından bakıldığında stratejik ortaklık ve müttefiklik çerçevesindeki işbirliği tartışılmaz bir önceliktir. Vatandaşlarımızın günlük yaşamını ilgilendiren tüm konularda Kazakistan ve Rusya'nın birlikte hareket etmesi gerekmektedir. Zira bu işbirliği ve stratejik ortaklığın geliştirilmesine yönelik ortak çalışmalarımız ülkelerimizin halklarının temel çıkarlarıyla tamamen örtüşmektedir.
полностью соответствует коренным интересам народов наших стран.
Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, со вчерашнего дня начали поработать
Sayın Kasım-Jomart Kemeleviç, dünden bu yana birlikte çalışıyoruz ve bugün de dünün yarısını gayri resmi temaslar çerçevesinde Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü BDT ve ikili konular kapsamındaki çalışmalarımızı ele alarak geçirme imkanı bulduk. Sizinle ayrıca bir araya gelerek hem sizin hem de benim Kazakistan ile Rusya arasındaki ikili ilişkilerin geliştirilmesi açısından öncelikli gördüğümüz meseleleri değerlendirme fırsatı bulmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Genel olarak bakıldığında durum neredeyse tüm alanlarda olumlu yönde gelişmektedir. Aramızda ne tartışmalı ne de karmaşık tek bir konu bulunmamaktadır.
практически по всем направлениям. У нас ни одного нет вопроса спорного или какого-то сложного.